Bana da koysana. Bana da çaksana. Kanka ben gidiyorum, kapıya kadar geçirsene.
E bir sikeyim de rahatla bari.
Burnunu okula yazdırmayı düşünüyor musun?
Getir bana sevgilimi getirebilir misin?
Ben pezevenk miyim? Evet.
Ben genç kızdım, şöyle dimdik giderdim. Biri baktı mı paylardım onu. Niye bakıyorsun lan? Kerhaneci ne bakıyorsun?
Hindistan cevizi kurusu. Bu da
Selamünaleyküm amcacığım, iyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyiz sana da hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın?
Amına korum.
Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
2,5 saat bunu attınız fırında.
Evet.
Ne yaptınız? Sedamlı kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi
İlk esprim geliyor arkadaşlar, buna çok güveniyorum. Hani böyle kan içiyor ya, oradan bakıyor, oradan giriyor ya. Hiç yemedi hocam.
Korkuyorum lan. 31.
Musunuz?
Ulan gay misin? Top musun? Lan sende ne şeref kalmış ne asiyet hayvan herif. Siktir git ulan.
C'est important. Portez un masque et faites en sorte qu'il n'y ait pas une deuxième vague de Covid-19.
Maskenizni taqing va bizni ikkinchi to'lqindan qutqaring.
Vergesst nicht, eure Masken zu tragen, um eine zweite Welle zu verhindern.
Maske takmayanın ta koyayım. Taksanıza ulan şunu. Aylardır eve kapandık virüs yüzünden evcil.
Tabancalar gazla çalışmaktadır.
Gazla.
Aynen.
Hadi yaparsın karşı.
Ceyda.
Kolpaçino 3'te oynadın ama izlemedin. Hatırla.
Ben filmimi seyreder miyim hiç hayatta? 65 senedir ben filmimi seyrettim mi lan?
Hiçbirini seyretmedin mi? Ya biz niye senin bütün filmlerini izledik?
Sen enayisen bana ne?
Bak çok ayıp, benim yayınımda ne yapıyorsun ya? Aa, terbiyesiz çocuk, yaptığı hareketlere bak.
Mustafa senin amına koyayım. Sikimde değil. Sikeceğim senin de olmayan beynini de ya.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Ne zaman evleneceğim ya? Bunu kim yakalarsa ona istediği bir kokteyli hediye ediyorum. İki kokteyl.
O para değil diyor.
Ben alacağım
Neler geçiyor aklımdan tövbe tövbe.
Bir kere ben Recep İvedik değilim. Benim adım Şahan Gökbakar. Recep İvedik karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter. Yaşamıyor. Gerçek hayatta yok.
Oha ne diyor? Çek ne diyor ya?
Yani yok yani. Yani ne bileyim yani olmuyor yani. Yani ben pek böyle beceremiyorum ama yani hep böyle kanka olduk yani.
Gülben'in adı nedir? O soyadı Ergen. Gülben'in adı ne? Gülben. Bravo, doğru cevap. Şimdi Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir? Gülben. Gülben.
Moritanya bizi tanısa ne olur Hilmi? Moritanya kim ya? Moritanya'yı ben tanımıyorum. Oğlum her dediğimi yaymayın, sikeceğim ama ha.
Evet, Burak'la geldik arkalı önlü. O kardeşim Porsche'la geldi. Ben Ferrari ile. Nusret'te yemek yiyeceğiz şimdi. Amına koyayım. Garibanın yüzü gülür mü? Akbank'ın mı? Ne bu? Akbank'ın önünde oturuyoruz amına. Onları izliyoruz.
Baba, kardeş yapar mısınız?
Kardeş öyle yapılmaz ki.
İstiyor. Anneni iyi ikna edersen merak etme, babam her zaman hazır olur.
Neler geçiyor aklımdan tövbe tövbe.
Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önünde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Düşün abi, İngilizce rüya görüyorsun.
Rüyayı İngilizce gördüğünü düşün.
Allah Allah.
Evet.
Tabii.
Yani enteresan.
Alt yazı var mı peki?
Okay.
Ah, içimde kanser olacağına kıçımda konser olsun diye.
Yok canım, deri kaplamadan geldi.
Bırak tabii tabii. Yapıştır valla, içinde dert olacağına çıksın mert olsun. Yalnız yaprak sendeki rahatlık şalvarda yok.
Ya deri kaplamadan çıktı diyorum, anlamıyor musun?
Valla oda spreyi gibi dakikada bir pıslatıyorsun ha.
Yeter be! Geri zekalı!
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Yaprağım. Yani
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin vermem, kusura bakma.
Söylüyorum. Tamam yaprak. Ben seni sevdiğim için diyorum ki yani benim yüzümden.
Muhsin! At o silahı, teslim ol!
Sen benim yarrağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Boynuma taktım sensin.
Ahey ahey ahey!
Pardon, bir arama yapabilir miyim sizden?
Tabii buyurun.
Alo kanka, akşam size gelemeyeceğim. Korona testim pozitif çıktı. Tamam mı? Hadi kapat. Teşekkürler.
Bende de korona var.
Gerçekten?
Evet.
Ciddi misiniz?
Evet.
Ama bizimki şakaydı, bakın şurada kameramız var.
Vlog mu bu? Ne bu? Vlog. Yani birlikteyiz ya. Vlog gibi düşünün ben. Mesela ben tek başımayken iLog mu oluyor?
Zebure kakasa niheste. Azdona mananga. Kinamı kazanda diganna. Limonasta irana. Karga namana. Lanto, Neroni, Santo, Taibo, Konto, Kinoso. Enteramano.
Sabri Bey ne diyorsunuz?
Allah aşkına git.
Mehmet abi şimdi Almanya'da götten diye çikolata çıkmış. Türkiye'ye gelse gelip sana Mehmet abi götten verir misin diyeceğiz.
Ben de.
Ne olan? Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var.
Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin?
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum. Ona söylerim.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun? Sikeceksin mi?
He sikeceğim, ne olacak?
Ulan her gördüğün karıya aşık oluyorsun. Seni kurtarana kadar götüm çatlıyor. Şimdi de bu kız mı ha?
Burası eski sevgilim koktu abi.
Aga be yakın lan.
O artık geri dönmeyecek Kerim.
Mutfakta kaşar kızartıyorlar, ondandır.
All of my youngest some savages running your trap at you up for them packages.
Lazım bana jet ski.
Ne?
Benim sevgili denizde, ben istiyor jet ski. Sen jet skici değil?
Acele yok, yavaş yavaş ben size ayarlayayım. Ben de sikiciyim.
Leyla da dershaneye gidiyor. Bayağı hırslı hazırlanıyor.
Mustafa abi senin içinden gelen ne? Do mudur, do minör müdür, nedir yani?
Re minör.
Re minörden. Bir re minör alalım.
Yok, veremem.
Niye lan, o kadar gitar aldık, niye veremiyorsun re minörü?
Gitar aldık diye her dakika şey mi yapıyorsun?
Still checking is the place still cold. Moving in the way no.
Hi Tom, seni seviyorum.
İşte bunu bana demediği için ben Florida'ya gidiyorum ya.
Hırsız, kapıyı açar mısınız? Hırsız!
Merhaba, zengin misin?
Evet.
Ha, tamam, ben de fakirim. Biz sev olalım mı?
Neden ki?
Çünkü bu bir Türk dizisi sersem. Şimdi başıma kötü bir şey gelecek ve kurtaracaksın, tamam mı beyinsiz?
Tamam peki.
Ne yapsam ne yapsam? Heh, yola atlayacağım. Aa, yola atladım. Beni kurtaracak bir mağara adamı yok mu? Aa, Juan Yaman.
Kaslarımla yakaladım.
Na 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 na. Na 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 na.
Şimdi öpüşecek miyiz?
Annem kızar bak.
Yapamadığını boş bırak, vakit kalırsa bir daha döner yaparsın dediler. Ben döndüm sonra gene yapamadım. Nasıl taktik lan bu?
Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Vay orospu var.
Sana bir ev bulacağım ben. Striptiz kulüp manzaralı. Niye? Anneni mi izleyeceğiz biz her gün?
Bu daha canlı. Orospu rengi gibi.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sike.
Çalışmıyor ya. Vurunca çalışır mı? Çalıştı. İşte bu Türk mantığı. İşe yarıyor.